E Y T'liler ısrarlı, beş bin ve kısmiye adalet. Eksik çıkan E Y T yasası nedeniyle mücadeleye devam eden E Y T Federasyonu, sosyal medyada yeni bir kampanya başlattı. E Y T Federasyonu'nun Twitter hesabından yapılan açıklamada, adaletin gayesi ve hedefi eşitliği sağlamaktır. Bizler, çalışma hayatına dahil olduğumuz ve o sisteme imza attığımız haklarımızı istiyoruz. doksan dokuz öncesi beş bin prim ve kısmi emeklilik haklarımızın teslimi konusunda gereğini bekliyoruz, denildi. E Y T'liler, beş bin ve kısmi adalet etiketiyle sosyal medyada taleplerini dillendirirken, E Y T Federasyonu Başkanı Arzu Lastikçi'den de E Y T'lilere çağrı geldi. Lastikçi, Twitter mesajında, E Y'yi E Y T ailesi. Sevgili arkadaşlar. Burada büyük bir mağduriyet yaşanıyor. Arkamızda bir kişiyi dahi bırakmayacağız dedik. Kardeşlerimize sahip çıkacağız. Ve yasa çıkana kadar ellerini hiç bırakmayacağız. Haydi arkadaşlar. Durmak yok, ifadelerini kullandı.